Evet arkadaşlar. Karlı havada görev çıktı Adem Usta'yla. Kepçeyle göreve gideceğiz. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar. Adem Usta'mız geliyor. Vay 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 vay. Kara bak. Hayırlı işler Adem Usta. Oh.
Kapıyı niye çekmiyor?
Çok fena tipi var ya. Ne iş yapacağız Adem Usta?
Demiyorum ki. Bakacağız.
Söylemedi mi?
Az bir işim var dedi ama. Paylaştım. Zehra'nın oyunu ne?
Silecek de bozulur bu havada.
Ben aramışım sen
Nerede kaldın mı diyor.
Ha.
Ha şuradan savuruyor Adem Usta.
Ha camdan girer.
Ha camın ırığından kar savuruyor.
Fitili yok oranın.
Ha?
Oranın fitili yok ya.
Aha, oraya şey yap. Contasını tak. Kırmızı ışık. Baksana karşılara.
Yol aynı bir şey.
Düz mü?
Gidelim bakalım.
Vallahi burası değişik bir mahalle ya. Kayma nerede? Bak kamyon çıkamıyor. Bak bak bak.
Yok çok ayıp yapalım. Kamyon içine koyuyor.
Ama ne yapacak? Ayıp altımıza neye düşme.
Kalorifer iyi istiyor la.
Hah. Evet, çalışacağımız yere geldik.
Selamünaleyküm. Ne yapacağız la?
Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Ya şuradan şunu asılacağız. Kutu var ya içinde, kavatlar gazı kestiler ya.
Kırar onu la bu.
He? Yok bağlı yeri kalmadı ki, yok bağlı yeri.
Tamam. Tamam abi ben.
İçeride demir var, demir. Demir iskelenin üstünde.
Tamam ben döneyim de arkasına bağlak çek.
İçindeki demire bağladım ben. Profilden demir var, üstüne ağaç sıkılı.
Ha tamam. Tamam ben döneyim de.
Kapattıydım, benim yasakmış bilmem neymiş. Dünya gelmiş gazı kesti şerefsiz.
He.
Bir de asacağım da onlara dedim.
Onun içinde diye sırt.
Ya onun için bu kışta böyle uğraştık ya. Gel içine bak gel. Ha şuralara içine beton attırdım, kırdım, demir vardı. Bunun başka tutar yeri kalmadı ya.
Çok da güzel olmuşmuş lan.
Ya güzel oldu işte, bunu kapatıyormuş. Amına koyayım, her yeri açık, hava almazmış.
Serkan. O şeylerini söküp kopartmasın lan, içeri sağlam mı?
Kopartmam herhalde. Dur dur.
O şey dengele. Neyse çekinci dengeler herhalde.
Yalnız var ya, taşlar oraya bağlı ya. Hafif bu tarafa hafif oynat, on santim kadar, ondan sonra çek. Çekil oradan, yok bak.
Göçürü bunu la. Ya dibinden bağlasaydın sök. Ha. Dur Adem Usta biraz. Serkan şeye zarar vermesin. Serkan kutuya zarar vermez değil mi kutuya?
Dur dur.
Dur Adem Usta bir dakika dur.
Yavaş yavaş çek.
Kutuya zarar vermesin, bu yanını kaydır.
Yalnız açtırma böyle de öyle yavaş yavaş sürterek gitsin. Çek yavaş yavaş.
Olmazsa biraz kaldır altı takılırsa.
Çek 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 çek.
Dur bekle Adem Usta. Devam et.
Konteyner çekiyor bize.
He.
Evde yapıp konteyner.
Karda he. Karda anca yapacak bu işi bulduk. Konteyner çekiyoruz. Ne yapalım? Serkan Usta güzel yapmışsın ya.
Ya bunu çürümesin diye yaptıydım ben.
Ben bahçe alırsam bana böyle bir yer yapsan.
Hayır bunu çürümesin dedim biliyor musun? Ben onları öyle şey böyle olduğunu bileydim amına koyayım ileri alırdım hiç şey yapmazdım.
İyiye düşünmüşsün. Ha.
Şerefsizler ya.
Gel şey bağla, zinciri bağla. Fazla açma Adem, yakın git. Aynen öyle. Yeter mi?
Az da öyle duvara yanaştıra.
Tamam, yaklaştırdı. Okey.
Yalnız yapar mı?
Yukarıdan bir bağlantı yap şuraya bir yere.
Bağlarız ya bunu bağlarız.
Bir şeyle yukarıdan bağla.
Yalnız bunu.
Var ha.
Hı hı.
İyi kar tipi var.
Acayip tipi var ya. Evet arkadaşlar, görev bitti, gidiyoruz şimdi.